Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız gençler? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır yoktum biliyorsunuz. Yeni güncelleme gelmiş. Yeni güncellemeyi birlikte inceleyeceğiz. Tabi yeni değil, bayağı olmuş, bir on gün falan oldu herhalde. Ben yoktum, <laughs> yerimde değildim, şehir dışındaydım.
Tabii tabii.
Bu insanlarla
Tabii tabii tabii.
O yüzden benim mazur görün arkadaşlar. İncelemeyi birlikte yapacağız. Evet, Firavun modu geri geldi. Gördüğünüz üzere reis ayağa kalktı. Reis sakin ol. Şampiyon sakin ol. Bağırmana gerek yok. Reis bağırma. Arkadaşlar bu tapınaklar falan filan bir şeyler var ama ben çok bilmiyorum. O yüzden birlikte keşfedeceğiz. Benim şu tapınağa doğru gitmem lazım. Şu kesişen noktada tapınağa çıkacağım. Evet dostlarım, reis şurada sırtına kucaklıyor, bir de burada kucaklıyor. Ve şehri taşımaya başlıyor. Bakın orada şehir piramit. Bir tanesi de orada. Biz de o tarafa doğru gideceğiz. Ben, ben böyleyken atlıyorum. Nereye kadar gider bilmiyorum. Amacımız antik kente çıkmak. Bu arada videoya geçmeden önce abinize like atıp destek olmayı unutmayın gençler. Abone olmadıysanız sizleri kanala aboneliğe davet ediyorum. Oğlum böyle bir şey yok ya. Tapınağa gidiyor adam. Vay arkadaş ya, gördünüz değil mi? Evet, tapınakta fight olacak. Onu anladık artık. Gençler bırakın ya, Allah'ınızı severseniz ya.
O kadar da değil.
Oğlum ben gideceğim tapınağa. Manyak mısınız? Nesiniz lan? Diğerinde de buggy vardı. Evet arkadaşlar, değişik bir gameplay olacak. Tapınak savaşları çok yakında. O çakal da burada. Oo, burada adam var beyler. O adam orada, tamam, ona oynayacağım abi. Direkt adama gideceğim. Kum devi geliyormuş. Abi ilk nokta burası. O adam burada ya. Ben o adamla oynayacağım abi. Neredesin lan? O manyak nereye gitmiş lan böyle? Allah Allah, adam kayıp.
Hadi canım.
Oğlum gel de çıkalım tapınağa hadi ya. Seni bekliyorum. Evet. Sanırım çıkıyoruz. Hadi oğlum. Kaldır bizi. Kurtar bu bataklıktan bizi, gel bakalım. Yukarıda adam var mı bilmiyorum. Göreceğiz birazdan. Evet, sanırım çıkıyoruz. Hadi oğlum be. Alacaksan al. Yoksa bak gidiyoruz ha. E hadi. Almadı hala. Evet, aldı galiba şu an. Lan ne oluyor? Nereden sıkıyor lan o? Seninle yukarıda görüşeceğiz aslanım. Sen sık.
Seninle yukarıda oynayacağım. Hadi bakalım. Gel bakalım, çıkıyoruz. Woo! Lan! Ölüyordum az daha. Vay şero vay, az daha ölüyordum. Lan havada vuruyor adam bizi.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Bana acilen kit lazım. Ölüyordum az daha ya. Acilen dönmem lazım şunları. O da arkamdan gelecek çünkü. Vicdansıza bak ya. Kar doksan sekiz işimize yaramaz burada. Firavun'la oynayacağız. Bize M dört lazım abi. Oy burada bir şeyler. Yine bir sesler, yine bir sesler. Abi çok tehlikeli. Önce o çakalı bulmam lazım. Oo beyler. Fight döndü. Ne haber? Ulan sen miydin lan bana vuran? Evet, let's go. Şimdi arkadaşlar sanırım tapınağa buradan geçiyoruz. Herhalde kapıların açılmasını bekleyeceğim. Öyle tahmin ediyorum. Ama tahminim doğru olmayabilir. Aa, üç taş levhasına bas diyor. Biri bu. Diğerleri nerede? Ha, biri burada. İki taş levhası. Herhalde iki tane mi kaldı? O beyler adam var. Aha gördüm. Lan çılgın, ne yapıyorsun burada? İki kişiler. İki kişiler beyler.
Я умерел весь как.
Lan çok güzel vurdum seni.
Eik tu nachui.
Çok güzel vurdum seni var ya, az daha beni yiyordun. Aa! <laughs> Oğlum bir rahat bırakın ya. Allah'tan böceğim var, geri geliyorum. Neyse böcek olduğu için şanslıyız beyler. Geliyorum, bekleyin lan. Abi yukarıda durumlar nasıl bilmiyorum ama o yüzden şuradan ben... Oğlum siz nereden gördünüz lan beni? Allah Allah. Aha ikisi de ölüyormuş neredeyse. Lan. Elimdeki U M P'ye dua edin siz lan.
<laughs> Nereye lan? Nereye? Kamiller. Devam. <laughs> Ee, devamı nerede? Al beni reis. Ya gel artık. Gel artık. Al artık. Ee, ee, çıkacağız inşallah bugün. Allah Allah. Geliyoruz. Oo, yukarı kalabalık yine. Abi her yere dikkat. Vallahi yukarı çık yukarı çıkmak mesele, yukarıda durmak mesele ha. Şu iki, şu üç. Bir adam daha var. O iki kişi. Aa, f you! Arkadaşlar üzerimde inanılmaz bir şanssızlık var. Yani ikidir deniyorum ama bir türlü yukarı çıkıp e, direkt Firavun'la kapışamadım. Yani biraz zor tek başıma. O yüzden ekiple denemek lazım. Bir dahaki videoda size Firavun'u mutlaka göstereceğim. Siz zaten videolardan görmüşsünüzdür diye umuyorum. Arkadaşlar mod çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de mod oynarken keyif alıyorsunuzdur. Bir sonraki gameplay videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.